Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta herkese verilecek olan ücretsiz ödülleri ve bir sonraki güncellemede gelecek olan yeni bir takım şeyleri göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle bildiğiniz üzere e-spor takımlarının spreyleri oyundan kaldırıldı. Şöyle dükkan kısmına gelip o spreylere baktığınız zaman artık bulamazsınız ve satın almaya kalktığınız zaman da alamıyorsunuz artık. Şöyle baktığınız zaman takımların e-spor spreyleri kalktı, oyunda artık mevcut değil. Buraya yeni rozet olarak da TH rozeti, Vamos Hertix, ondan sonra Gen'in ve Lood'un rozetleri eklenmiş durumda. Aynı şekilde profil simgeleri de. Oyundaki rozetler önümüzdeki güncellemede gelecek. Supercell'in Funkit sitesine baktığınız zaman burada önümüzdeki güncellemede gelecek olan çoğu özelliği görebiliyorsunuz. Foot'un sprey olarak böyle bir sprey bizlere gösteriyorlar. Ondan sonra Gen'in, Hertix'in, Loot, Navi, SK, SSG, Totem, Tribe ve Zeta olarak bütün spreyler bu şekilde oyuna eklenecek. Cidden her biri birbirinden farklı güzel spreyler. Ondan sonra önümüzde yeni güncellemeyle eklenecek arka planı görebiliyorsunuz. Uno güncellemesi gelecek bildiğiniz üzere bir sonraki güncellemeyle oyunumuza. Ondan sonra bir diğer etkinlik olarak Uno gelecek. Sonra yeni kostümleri gelecek. Aksesuarlar vesaire her şeyi burada bu sitede görebiliyorsunuz. Yeni gelecek altın ve gümüş kostümleri bulabilirsiniz. Hiper şarjları bulabiliyorsunuz. Profil simgesi, her şey burada mevcut bir şekilde arkadaşlar. Şöyle biraz yukarıya çıktığınız zaman Uno ile ilgili yeni simgeleri, spreyleri görebiliyorsunuz. Ondan sonra yeni altın ve gümüş kostümler aynı şekilde Meeple'la Oli'ye de geliyor. Yumurta Meg geliyor. Ve burada birçok arka plan mevcut arkadaşlar. Pro Lig'in zaten güncellemesi geldi. Onu burada da bulabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere oyuna her giriş yaptığınızda sol üstte yeni hesaplarda veriyor. Günlük seri veriyor. 15 gün girerseniz şu karakteri vesaire alabiliyorsunuz. Bunu Brawl Talk'ta göstermişlerdi. Bunun için yorumlarda demişler ki Supercell bir hatayla karşılaştık. Bunu ekibimiz son dakika düzeltmesi için daha fazla zaman vermek amacıyla bunu önümüzdeki hafta yayınlıyoruz diyorlar. Yani arkadaşlar bu videoyu siz izlerken 2 Mart tarihinde çekiyorum bu videoyu. Ve muhtemelen o hafta Perşembe günü Tam zaman vermek gerekirse 6 Mart günü oyuna bir güncelleme gelecek. Oyun bakıma girecek. Her perşembe ortalama girdiği gibi ya salı günleri giriyor ya perşembe günleri giriyor. Bu belli olmuyor arkadaşlar. Muhtemelen ama bir bakıma gideceğiz. Hem şu oyundaki Dynamike bug'ı vesaire her şeyi düzeltilecek. Ondan sonra ve oyuna yeni seri eklenecek arkadaşlar. 15 oyuna girdikçe ödüller toplayabiliyorsunuz. Bu seri Brawl Talk'ta tanıttıkları bu seriyi oyuna ekleyecekler. Arkadaşlar oyundaki Dynamike bug'ından bahsetmiş olduğum zaman da şöyle sizlere de göstermiş olayım. Böyle topla geçebiliyorsunuz ama böyle bir şey yoktu. Bakın hatta zıplayarak gol bile atabiliyorum. Bu bug'dan bahsediyorum. Bu bug muhtemelen %99 düzeltilecek. Çünkü yani oyun çok şey oluyor. Çok güçlendiriyorlar. Onun dışında yani pek bir işe yaramıyor. Win streak kısmına geri dönersek bildiğiniz üzere 30 win streak'im var mesela benim şu an Maze'de. Bu ve win streak'te böyle olacak. Oyuna giriş yaptığınız her gün ödül alabileceksiniz. Bir gün girmezseniz size elmasla devam edebilirsin veya baştan gelebilirsin diyecekler. En baştan giderseniz sondaki büyük ödülü almanız daha da zorlaşır. Sonda bir de büyük bir sürpriz veriyormuş. Çoğu herkese Supercell. Eğer bir gün bile oyuna girmezseniz tabi bu streak patlar ve patladığı zaman da eski haline geri döndüremezseniz streak'imiz gitmiş oluyor. Bir diğer şeyimiz ise arkadaşlar Brawl Pass aşamalı kısmına girdiğiniz zaman burada oynanın solunda hemen şampiyona şeyi var. O şampiyona şeyine tıkladığınız zaman Supercell'in kendi eventsupercell.com sitesine atıyor. Burada 15 Mart'ta şampiyona başlıyor arkadaşlar. Aylık şampiyonalar. Burada Pro Pass'i alırsanız bu sefer ödülleri öyle alabiliyorsunuz. Bu aylıkta böyle bir şey yapmışlar. Bakın ödüllere tıkladığınız zaman da Pro Pass'i ilerlemenizi sağlıyor oyun içerisinde. Bu ödülleri aldığınızda 100 Pro Pass ilerliyorsunuz. Yani toplam 900 Pro Pass ilerliyorsunuz ve sonunda bir de sizlere rozet veriyor. Bunu gene tüm hesaplardan alır mıyım? Orası belli olmaz. Alabilirim. Doğu Asya var, Avrupa var, Kuzey Amerika var, Güney Amerika şeklinde 2 haftada olacak bu maç. Önümüzdeki hafta 15 Mart'ta bir maç, 16 Mart bir maç, 23 Mart bir sonraki hafta bir maç ve 22 Mart bir maç şeklinde bu sıralamayı da yapmış Supercell. Evet arkadaşlar, bu kadar ödül gelecek, bahsettik. Şimdi bir diğer kostümümüz ise uzun süre sonra oyuna döndü. Arabaya girdik yanlışlıkla. En sağda da aslında siz görüyorsunuz. Belli bir fiyat karşılığında hırsız kedi Jessie kostümünü alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da şampiyona kostümü. Çok eskiden oyuna eklenmiş bir kostümlerden bir tanesi. Muhtemelen bunların da zamanı geliyor. Son şans olarak oyuna eklenecek. Tabi o zaman eklendiği zaman biz de hepsini toplayacağız. Şöyle atış efektlerini bir kere göstereyim.
Ultimizi bir atalım. Ulti düşüşü güzel. 2 kat hızı verdik. Yok etme animasyonu yok galiba. Yanlış görmediysem. Yok etme animasyonu yok. Vuruş efektleri vesaire gerçekten güzel ama. Hiper attığımız için tam görünmüyor. Bir de normalini atalım. Şöyle sekmesiyle beraber zaten herkesi yok ediyor zaten. Jesse'nin özelliğiyle birlikte insanları hızlı bir şekilde yok edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kostümümüz de oyuna belli bir zaman sonra eklenmiş durumda tekrardan. Evet arkadaşlar, bir yeni önümüzdeki güncellemeyle gelecek olan şey ise brawlpass. Bildiğiniz üzere yeni brawlpass sezonu oyuna eklenecek. Şurada tam 4 günü kaldı. Yeni kostüm olarak Frank'in kostümü eklenecek. Tekrardan tabii ki brawlpass vermeye devam edeceğiz. Görevleri yaparak bu Brawl Pass'te hızlı bir şekilde ilerleyip Brawl Pass'i bitirerek kostümleri sizlere göstereceğim. Nasıl kostümler olduğunu. 4 günün bitmesiyle beraber yeni karakterimiz Finx de oyuna eklenecek. Bu Finx saat 10'da eklendiği için 23 gün 22 saat olarak gözüküyor şu anda. Oyun içerisinde sizler de bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu Finx'i basamayacağız. Altınımız yok ama cidden oynayabilirseniz sizlerin basmasını öneririm. Çünkü çok güçlü karakter şu anda. Tabi haftaya gelecek olan güncellemede bakım molasında nerflerler mi? Orasını bilemem. Ama nerflenmesi gereken bir karakterlerden bir tanesi. Aşırı güçlü bir karakter. Ya oyunun içinden geçecek karakterlerden bir tanesi olarak bunu da düşünebiliriz. Arkadaşlar bir diğer güncelleme ile gelecek özelliklerimizden bir tanesi, yani nerf getireceklerinden özelliklerden bir tanesi de hiper şarjlar olur. Çünkü bakın burada Mr. P, B, Bo hiper şarjı çok güçsüzken Carl'ın hiper şarjını da öyle diyeyim. Hank'le Mandy'nin hiper şarjı oyunun içinden geçiyor. Yani karşınıza o gün bizim maçımıza denk geldi ve cidden içimizden geçtiler. 20 saniye falan sürdü maç. Şimdi bir Byron gelirse 11 seviye veya 10 seviye hiç fark etmez. Bir de hiperli Hank gelirse Byron onu canlıyor. Hank de geliyor zaten içinizden geçiyor. Eğer Mandy gelirse de hiperli ultisiyle Mandy'nin elinden kaçmanız aşırı zorlaşıyor. O yüzden bu iki hiper şarjı alıp kasabildiğiniz kadar kasın. Çünkü bu iki hiper şarjı muhtemelen %90 buff değil de nerf getirecekler. Ama bu diğer hiper şarjlara da buff getirmeleri gerekiyor. Yani bu 3 mayın atarken 5 mayına çıkıyor. Bir etkisi olmuyor bence.
Benim görüşüm bu şekilde. Mr. P'nin zaten iki tane yavrusu gidiyor. O da çok bir iş yapmıyor. Hadi B'nin hiperi biraz daha güçlü diyebiliriz öbürlerine göre. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tür videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.